Evet sevgili arkadaşlar, Güzeldere Şelalesi'ndeyiz, Düzce'deyiz. Gördüğünüz üzere merdivenlerden iniyoruz şelaleye doğru. Heyecan üç safhada şelaleye doğru gidiyoruz. Evet, biraz zorlu yollar, biraz merdivenli yollar derken doğa tabiatının içerisindeyiz. Görüyorsunuz her taraf yeşillik, kuşlar var. Düzce'deyiz. Güzeldere Şelalesi'ne doğru ilerliyoruz. Evet, çok güzel bir yer, yeşilliklerle dolu. Birazdan şelaleye ulaşacağız. Burası yeşilliklerin, doğanın güzellikleri var burada. Birazdan şelaleye gidiyoruz sevgili <clears throat> izleyenler. Evet, gördüğünüz üzere yavaş yavaş gidiyoruz. Yavaş yavaş. Su sesi yukarıdan itibaren geliyor. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Tabii ki merdivenli yollar, biraz da aşağıya doğru iniyoruz. Güzeldere Şelalesi'ne yaklaşıyoruz. Çok güzel bir manzara, yeşilliklerle dolu. Doğada ne aramak isterseniz hepsi var. Gitgide şelalenin sesleri de yaklaşıyor. İşte patika yollar. İsterseniz patikadan da gidebilirsiniz. Mükemmel bir yer, mükemmel, mükemmel. Evet, görüyorsunuz. İnsanlar yoğunluk bir şekilde geliyor, geçiyor. He, şelaleye yaklaştık. Biraz daha inmemiz lazım. Gördüğünüz üzere inmesi kolay da çıkması nasıl olacak biz de bilmiyoruz. Burası Düzce. Su sesleri gittikçe yaklaşıyor ve bayağı bir de indik. Rakım olarak biraz yüksekteyiz. Aşağıya inmeye devam ediyoruz.
Giriş ücretli buraya arkadaşlar. Otomobil, jip ayrı ayrı fiyatlarda. Jip on beş lira, otomobil beş on lira. Şu an sabah saatlerinde bile tıka basa tıklım tıklım burası. Üst tarafta piknik yerleri. Hemen aşağıda çadırla kurulan kamp alanı ve şu anda şelalenin hakikaten tam yanına geliyoruz ve şelalenin şu anda karşısına kurulmuş bir kafeterya. Manzaraya karşı, evet, uzun bir yoğunluktan sonra şelaleye de vardık. Güzelliğe bakar mısınız? Güzelliğe bakar mısınız? Evet. Hakikaten burada oturup sadece su sesini dinlemek bile insana huzur veriyor. Mükemmel, mükemmel. Evet. Aşağıya da daha iniyoruz. Şelalenin hemen dibinde kadar inebilirsek dibine kadar ineceğiz. Şu anda engelli yollardan da geçiyoruz ama şelaleyi göstermek istiyorum. Hakikaten şelaleye yaklaştıkça da şöyle o suyun o güzel sesi ve serintisi vücudunuza ve kulağınıza işliyor. Hakikaten evet, şu an görüyorsunuz nasıl bir dik merdiven var. Çok dikkatli bir şekilde inmemiz lazım. Her an şelaleye de düşebiliriz. Öyle de bir tehlikemiz var. Ama bu şelaleye değer.
Eski fotoğrafını çek.
Gel ben gel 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 gel.
Ay babam benimle çekmedi.
Kameraya Gel Emir gel. Emir, Emir, Emir gel abinin yanına geç, senin fotoğraflarını çekeceğim.
Evet. Görüyorsunuz.
Fotoğraf çekeceğim.
Tam şelalenin yanına geldik. Uzun bir yoldan geldik. Uzun bir yerden geldik. Evet, aşağı inmek tehlikeli ve yasaktır diyor. Kapıda gördüğünüz üzere kilit var. Aşağıya inemiyoruz. Aslında ineriz ama tehlikeli olduğu için inemiyoruz. Evet, sizlere güzel bir an yaşatmak istedim. Şelaleyi göstermek istedim. Su sesi zaten geliyordur sizlere kadar. Güzel bir manzara, güzel bir su sesi var. Videomuzu burada kapatıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.